Agesoft eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün çerez kullanım uyarısını nasıl aktif edebileceğinizi inceleyeceğiz. Öncelikle araçlar bölümünden eklentiler kısmına geliyoruz. Daha sonrasında çerez kullanım uyarısına tıklıyoruz. Buradan eklentiyi kur alanından eklentimizi kuruyoruz. Daha sonrasında önümüzde açılan pencerede başlık kısmından dilerseniz buradaki başlığı değiştirebilirsiniz. Çerez kullanımı yerine başka bir şey yazılabilir. Açıklama bölümünden hazır bir şablon gelecektir sizlere. Dilerseniz bu şablonu değiştirebilirsiniz veya linkler verebilirsiniz. Çerezlerin kabul edilmesiyle ilgili bir buton ekleyebilirsiniz. Butonu ekledikten sonra yine bu alanda isterseniz kabul et, isterseniz onaylıyorum veya başka bir şey yazabilirsiniz. Tasarım kısmında ise çerez bildirimimizin hangi alanda çıkacağını düzenleyebilirsiniz. Bu alandan ise yazı boyutunu, arka plan şeffaflığını, başlık yazı rengini ve diğer tüm alanları düzenlemesini sağlayabilirsiniz. Kaydet dediğinizde ise çerezlerimiz kullanıma hazır olarak sitemizde aktif olacaktır.